Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun efendim.
Hayırlı sabahlar hocam.
Sorunuz varmış hocamıza, buyurun.
Sorum olacak. Hayırlı cumalar. Hocama bir sorum olacak.
Elbette buyurun.
Hocam benim ablam 5-6 senedir annemi evine götürmüş, bize göstermiyor. Bana dedi ki, telefon aradı beni, dedi ki ben sağ oldukça annemi sana göstermem. Şimdi diyorlar anne baba hakkı var diye. Ben ne yapacağım? Göstermiyor. Bana dedi sen gelip de ben seni kovarım. Tükürürüm yüzüne. Erkek kardeşimi kovdu burada, gitti.
Allah Allah. Allah Allah.
Anne, ablam çok hakaretçi bir kadın. Çok kıskanç. Ben ne yapmalıyım? Anne baba hakkı var diye çocukların hakkı yok mu anne babanın üstünde hocam?
Ha niye böyle yapıyor? Neden annenizi alıp gitti, size göstermiyor, irtibatı kesmenizi istiyor?
Göstermiyor. Diyor ki her şey benim dediğim olsun. Ha ben ne dersem o olur. Annem de çok evlat ayrımcılığı yaptı.
Kaç yaşında anneniz?
Annem 85'in üstünde. Yaşlı.
85'in üstünde. Ne zaman götürdü annenizi?
6 sene oldu.
6 yıldır görüştürmüyor mu sizi annenizle?
6 yıldır ben annemi görmedim. Telefonu kapattı.
Allah Allah, Allah Allah.
6 yıldır ben görmüyorum. Beni aradı, dedi ki sen benim evime gelirse dedi, ben milletin içinde seni rezil ederim. Seni kovarım evimde, gelme. Ben annemi sana göstermem ölünceye kadar. Ben de gitmiyorum. Gidiyor bir de millete söylüyor, diyor ki gelmiyor, annemi görmüyor. Bir de beni herkesin içinde suçluyor.
Kaç kardeşsiniz?
7 kardeş, 8 kardeşi, bir erkek 7 kız.
8 kardeş. Diğer kardeşlerinize de mi göstermiyor?
3 kişiye gösteriyor. En son öbürleri gittiler. Tek bir ben bir de erkek kardeşim gitmiyor. İkimiz de göstermiyor.
Yani sizinle problemi, sorunu var o zaman kardeşinizin.
Sorunumuz hiçbir şey de yok. Ne bir miras davası ne bir şey. Sadece ablam çok kıskanç.
Kıskanç.
Her şey diyor benim dediğim olsun.
Anneniz ne diyor peki bu duruma?
Hiç bilmiyorum, hiç haberim yok. Çünkü telefonu yok, hiç görüşmüyorum, hiç sesini.
Haberiniz yok.
6 senedir ben annemin sesini duymadım.
Allah Allah. Acaba şöyle mi? Yani zamanı, vakti zamanında işte anneme siz iyi bakamadınız, ben daha iyi bakarım diyerek mi aldı götürdü?
Yok vallahi annem bana geliyordu. Bir hafta, 10 gün, 15 gün bende kalıyordu. İyi de bakıyordum. Annem bende memnun de gidiyordu.
Ya da anneniz şikayet mi etti kardeşinize, ya bakamıyorlar bana, sen beni götür, sen bak bana mı dedi?
Ama onu bilmiyorum.
Acaba anneniz mi böyle olmasını istedi?
Vallahi onu bilmiyorum. Annem öyle istedi, o öyle yapıyor.
Diğer kardeşlerinize sorsaydınız, o ziyaret edenlere sormuyor musunuz durumu?
O 3 kişi arası iyi, öbürleri arası iyi değil.
Evet. Onlarla konuşmuyor musunuz siz?
Yok, onlarla da konuşmuyor.
Onlarla da konuşmuyorsunuz.
Onlarla da konuşmuyorum hocam.
Ama siz anneyle irtibat yok. Bu abla mı kardeş mi bu götüren?
Yok. Abla.
Ablayla irtibat yok.
Hepimizin büyüğü.
Ablayla irtibat yok. Diğer kardeşlerle irtibat yok. Niye böyle?
Diğer kardeşlerle aram iyi. Konuşuyoruz, gidip geliyoruz sadece abla.
Hmm.
Bir benden küçük bir de benden büyük. Onlar ikisi bir olmuşlar. Çok muskalarla, hocalarla çok uğraşıyorlar. İşi gücü muska.
Kimin işi gücü muska?
Ablamın.
Allah Allah. Hocam 6 yıldır anne görülmüyor. Göremiyorlar anneyi.
Yani aramızda mesafe ne? Yarım saatlik mesafe var. Göstermiyor.
Ne olur çıkın gidin bir kapıya, ben geldim selamünaleyküm deyin, ne olacak?
İşte telefonda dedi ki gelme bak herkes içinde seni kovarım rezil ederim gelme evime.
Şuna bak ya, Allah Allah.
6 yıldır ben annemi görmedim. 6 yıldır.
Hayır, 80 küsur yaşında dediniz anneniz.
Evet.
O da merak ediyordur şimdi çocuklarını, sizi.
İşte merak ediyor, göstermiyor, telefonu kapatmış, yolu kapatmış, kapıyı kapatmış, göstermiyor. Ben de arada kaldım.
Kıskançlık diyorsunuz siz. Kıskançlık diyorsunuz.
Aşırı kıskanç, aşırı kıskanç.
Bir de bu
Her şey diyor benim dediğim olsun. Her şey ben ne desin siz onu diyeceksiniz.
büyü muska işleri var diyorsunuz fazlasıyla.
Çok, çok büyülerle, muskalarla uğraşıyor.
Büyük yok mu hiç devreye girecek ya? Sizi bir araya getirecek büyükler yok mu?
Vallahi amcalarım da var, amcalarıma da öyle davranıyor.
Onlara da davranıyor.
Amcalarıma da öyle davranıyor. Benim yengelerim diyor ki kaç sene biz anneni görmedik. Ben diyorum valla ben de görmüyorum. Onlar da yok kapı açmıyor. Onlar da diyor gelmeyin benim evime.
Evet. Peki hocamız dinledi sizi. Bakalım neler tavsiye edecek. Teşekkür ediyoruz.
Ellerinden öperim hocam.
Selam ediyoruz. Sağ olun.
Bu olaya, bu soruya ben şu hadisi şerifle cevap vermek
İyi günler, hayırlı cumalar.
Buyurun hocam.
isterim. Men ferraka beyne validetin ve velediha ferrakallahu beynehu ve beyne ahibbetihi yevmel kıyame. Ana ile evladın arasını açan kişiye kıyamet gününde dostlarıyla arası açılır. Ana ile evladın arasını açan kişiye kıyamet gününde dostlarıyla arası açılır. Sen burada ana ile evladı birbirine göstermiyor musun? Sen de orada ne kadar dostun varsa o kadar dostunla görüşemeyeceksin. Araları açılacak. Muhsin Bey, bilmem ki çocukluğumuzda köy hayatı oldu mu? Yani akşama doğru koyunlar bir taraftan gelir, kuzular da bir taraftan. O bir hayli koyun kuzusunu, kuzu anasını nasıl bulur ya? Yani kendi kuzusundan başkasını kabul etmez.
Kabul etmez.
Yani kuzu da kendi anasından başkasına varmaz. Ya bu hayvanlarda bu kadar yakınlık var da, yani kimsecikleri de ana olmasın denilir. Nasıl ana evladından mahrum edilir? Edilmemeli demek. Evet. Edilmemeli.
85 yaşında anne 6 yıldır kızını görmüyor.
Ya. Evet.
Kızı da annesini görmüyor.
Sebep de ortada belli bir sebep yok hocam.
Nefse uymaktır. Nefs.
Kıskanç diyor sadece ablası için.
Öyle, öyle.
Bir de bu büyü muska işleriyle çok uğraşır diyor.
O kadar. Evet, evet efendim.
Diğer kardeşlerine de göstermiyor. Sadece birkaç kişiye gösteriyor.
Çok yanlış ama bu işin neticesi de bu.
8 kardeşler.
Yani Allah'ın Resulü de böyle buyuruyor yani.
Vebali var. Hadis-i şerif o buyurduğunuz.
Evet. Doğru.
Hocam tekrar rica edelim sizden o hadis-i şerifi.
Men ferraka beyne validetin ve velediha ferrakallahu beynehu ve beyne ahibbetihi yevmel kıyame. Ana ile evladın arasına açan kişiye kıyamet gününde dostlarıyla arası açılır.
Hadis-i şerif.
Hadis-i şerif, evet.
Bunu göze alıyorsa insan istediğini yapsın diyorsunuz.
Tabii dostları, kendisinin kaç tane dostu vardır yani.
Ya.
Görmek istediği, görmeyince dayanamadığı kişiler vardır. Onlarla görüştürülmemek ne demek yani? Sen evladıyla anasını görüştürmüyorsun ya. Bu nasıl iş?
Hocam bu hanımefendi şimdi vebal altında mı annesiyle ilgilenmediği için?
Elbette vebal, elbette vebal aldı.
Hayır, bu görüşemeyen, mecburen görüşemiyor.
Onun elinde bir şey yok.
Elinde yok.
Sorumlu değil o.
Ama sorumlu ablası görüştürmediği için.
Sorumlu olan ablası. Evet efendim.
Ya keşke işte büyükler burada devreye girse, bir araya getirse bu aradaki husumeti, neyse artık kırgınlığı, küslüğü bitirse.
Muhsin Bey bir de yani bakın <clears throat> ömrünün uzun, rızkının bol olmasını isteyen sıle-i rahimde bulunsun. Yani akraba münasebetini devam ettirmek için ömrün uzun olmasına, rızkın bol olmasına sebep oluyor demek ki yani.
Evet.
Neyi derdimiz ne? Niye bölüşemiyoruz? İşte mezar bakın.
Ya.
Küllü men aleyha fan ve yebqa vecu rabbike zülcelal vel ikram. Toprağın üzerindeki her şey toprak olur. İkram ve azamet sahibi Allah baki kalır.
Amenna.
Evet efendim.
Evet, eve gelirsen seni kovarım diyor. Ablayla da görüşemiyor.
Ya
Haliyle eve de gidemiyor. Evet, Allah yardım etsin. İnşallah insafa gelir, öyle diyelim hocam.
öyle diyelim evet.
İnsafa gelir, merhamet sahibi olur da bu konuda kalbi yumuşar da. 6 yıl olmuş yahu.
Ya ne demek 6 yıl görüştürmüyor ya.
6 yıl hocam ya. 6 yıl. Yavruyu ayırmış.
Tamam. Evet.
Kuzuyu anadan ayırmış.
Evet, kuzuyu anadan ayırmış.
Anadan ayırmış. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.